Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Samsung J beşte e, yazı tipini değiştirebiliriz onu göstereceğim. İlk önce ayarlara giriyoruz. Buradan ekrana giriyoruz. Burada yazı tipi ve ekran yakınlaştırma var. Burada ayar, burada ayarlar çıkacak. Böyle. Ve bunları isterseniz beğenmezseniz yazı tiplerini indire tıklıyoruz. Ve burada işte uygulamalar gösteriliyor. Bazıları paralı. beş T L. Ama mesela burada bu var, bu var, bu var, bu var. Hepsini buradan görebiliyoruz. Ben bunu yapacağım. Ve böyle üstte tamamlandı var. Tamamlandı'ya tıklıyoruz. Sonra çıkıyoruz buradan. Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Yazı tipimiz böyle oldu.